Arkadaşlar iki dört T dört beş silindir transporter motoru. Şimdi bunun sentesini göstereceğim. Volantı taktıktan sonra ben buraya bir işaret koydum. Bak, kaması var altında, karşılığında bir çıkıntısı var. Görüyor musunuz? Oradaki çukur da ben beyaza boyadım, normalde değil. O çukur oraya denk gelecek. Şöyle baktığınızda sıfıra sıfır. Pistonların dizilimi de bu şekilde. Şimdi kapağı göstereceğim. Bu motor en son dışarıdan yıkanacak arkadaşlar toplanınca. Şimdi arkadaşlar aşağıya sentesini göstermiştik. Yukarıda da bak, egzantriğin tam ortasında değil, yukarıda bir kertik var. O kertiğin şöyle bir aparatı var. O aparatı takıyorsunuz. Tam buraya sıfır olacak. Bu bu şekilde kilitleyecek. Aşağıyla yukarıyı bu şekilde hallettiğiniz zaman trigger tarafına bakın. Şimdi burada su pompası var. Şu kapağı önceden oturtuyorsunuz. İlk bu arkadaki kapağı oturtuyorsunuz. Bunların bir kısmı yağ pompasının vidalarıyla tutturuluyor. Ee, bu kapakta devir daimin iki tane vidasıyla tutturuluyor. Yani bunu peş peşe takmanız gerekiyor şu hariç. Şunun da kasnağını oturtmuyorsunuz. Bu avare kasnak. Yani pimi mimi yok. Bakın çeviriyorum, egzantrik dönmüyor. Eğer bunu sıkarsanız, sonra yaparsanız sentez kaçar. Bunu sıkmadan yukarıyı kilitliyorsunuz. Aşağısı. Sıktığınız zaman buranın hareket etmesi lazım. Sentez tam oturduktan sonra sıkıyorsunuz bunu. Şimdi kayışı oturtacağız. Kaydırmadan. Ondan sonra gergisi de burada. Şu şekilde. Gergiyi de böyle boşa düşürüyorsunuz. Şöyle ileri ya da geri. Görüyorsunuz. Şu arkadaş tam şuraya gelecek. Ortalayacak. Gergiyi yine elinizle kontrol edersiniz. Yani şöyle bir hafif bir yukarı aşağı oynaması lazım. Ondan sonra sıkıp topluyorsunuz. Ee, bu tarafınki böyle. Bir de pompa tarafı var. Ee, <clears throat> arkaya da buraya da bir kasnak daha geliyor ve mazot pompasının bir kasnağı var. Onların da kendi içinde sentesi var. Onu da göstereceğim. Şimdi diğer tarafı, ön tarafı bir gergisini yapalım. Triggerini takalım. Taktıktan sonra gergiyi, gergi ayarını yaptıktan sonra burayı sıkıyorsunuz. Bu kafayı seksen beş Newton metreye sıkın. Şimdi arkadaşlar bakın. Yukarıda kilitlememiz hazır. Arka taraf volantımızın orada sente işaretinde. Şimdi şu arkadaşı çeviriyorsunuz. Bakın arkadaki dil geliyor, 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 geliyor. Tam yerine oturuyor. Tam ortalandı. Ortalandığı an ortadaki somunu sıkıyorsunuz. Bu şekilde trigeri kilitlemiş oluyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Dedik. İşareti geldi yerine güzelce.
Şunun üstünde kalacak. Bak sağ solda önemli değil. Bakın. Oynaması bu şekilde. Kasnağı hala sıkmadım. Burası dört dörtlük. Şimdi arkaya bakıyoruz tekrar. Sentede mi? Sentede. Buraya bakıyorsunuz. Burası da aynı bu şekil. Şimdi kasnağı seksen beş Newton metreye sıkıyoruz. Gelelim pompanın kayışına bakın. Motor sentede. Yukarısı da sentede. Zaten diğer tarafın sentesini yaptınız. Şimdi gelelim pompaya. Burayı senteye aldınız mı her yer senteye gelmiş demektir. Burası boşta kalacak. Bu parça boşta kalacak. Aynı diğer taraftaki gibi yukarısı avare kasnak. Buraya oynattığınız zaman burası dönecek ama egzantrik hareket etmeyecek. Bunu senteye getiriyorsunuz vida deliğine. Ondan sonra burayı sabit tutup buradaki parçayı on dokuzluk somun, arabalarda değişir. Burayı sıkıyorsunuz. Ondan sonra pompanın sentesi tamam olacak. Kayış da şu şekilde aşağı yukarı ufak bir miktar oynayacak. Çok sıkı olmayacak yoksa pompaya zarar verir. Bildiğimiz kayış gergisi yani bir iki santim yukarı bir iki santim aşağı oynayacak şekilde. Evet, pompanın sentesi de bu şekilde. Kapağın sıkma torkuna gelecek olursak arkadaşlar ilk turu e, bir kırk Newton metre sıkıyorsunuz. Daha sonra altmış Newton metre sıkıyorsunuz. İyice soğumasını bekliyorsunuz. Yaklaşık bir yarım saat, bir saat işiniz garanti olsun. Bir doksan derece sıkıyorsunuz. Yani diyelim lokmayı bu şekilde koydunuz T kolu. Sıkarken şu şekilde doksan derece. Biraz daha bekleyip tekrar ikinci doksanı sıkıyorsunuz. Yani kırk, altmış, doksan, doksan. Bas abicim. İstop et abi. İstop et, gaz verme. Bir daha çalıştır. Tamam abi, istop et.